Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Binance TR'nin 7. Launchpool projesi olan Huma'yı inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Projeye baktığınızda genel olarak bir PayFi sistemi diyebilirim. Yani Payment Finance. Genel olarak anlatmak gerekecek olursa bizim Web2'den alışık olduğumuz normal ödeme yöntemlerini aslında kripto ekosistemiyle Web3 ile birleştirmeye çalışıyor diyebilirim. Şu anda Binance TR'de bir Launchpool etkinliği devam ediyor. Yaklaşık 2 günlük bir süreci var. Bugün gece itibariyle başladı aslında. Ama Launchpool'a nasıl katılacağınızı göstermeden öncesinde birazcık projeden bahsetmek istiyorum. Proje ile alakalı şu şekilde bir doküman sayfası var ki burada gayet anlaşılır ve net bir şekilde anlatmışlar. Bunu incelemek isteyenler için açıklamaya bırakıyor olacağım. Benim genel olarak aslında anlatmam gerekecek olursa az önce söylediğim cümle projeyi oldukça güzel özetliyor diyebilirim. Projenin bir şurada sistemi var. Burada projeye likidite sağlayabiliyorsunuz ve likidite sağlayarak projeden aslında kullanıcı ödülleri kazanabiliyorsunuz likidite sağladığınız için. Bunun yanı sıra dediğim gibi genel aslında bir ödeme sistemi, ödeme yöntemi şeklinde çalışacak bir proje. Likidite kısmını şu şekilde göstereyim. Şu şekilde ikiye ayırmışlar bizim erişebildiğimiz şuradaki en üstteki kısmı. Zaten bunu da geçtiğimiz Nisan ayı itibariyle çıkartmışlar. Buraya geldikten sonrasında mesela cüzdanı bağlayayım, göstereyim sizlere. Buraya direkt bir Solana cüzdanı bağlayabiliyorsunuz ki proje zaten Solana ağı içerisinde çalışıyor. Solana'nın hızlı o token transfer işlemlerini kriptoda birazcık daha işlevsel kullanmayı hedefliyor diyebilirim genel olarak baktığınızda. Buraya cüzdanınızı bağladıktan sonrasında likidite sağlamak için size iki tane seçenek sunuyor. Bunlardan birisi klasik olan, diğeri de maxi olan. Bunların mantığı ne? Klasik olan da stake ettiğinizde ki USDC olarak stake edebiliyorsunuz. Stake ettiğinizde size belli bir APY oranı veriyor. Ve bunun yanı sıra belli bir tüy kazanma oranı var. Ben tüy diyeceğim direkt buna. Bu tüyleri kazandığınızda projenin aslında sadakat programına dahil oluyorsunuz gibi bir olay var. Bu tüyler ileride projenin community ödüllerine vesaire dönüşecek. Yani size token olarak veya bir airdrop olarak bir şey olarak dönmesi oldukça muhtemel diyebilirim. Eğer maxi modunda yaparsanız da size USDC üzerinden herhangi bir APY vermiyor. Gördüğünüz üzere 0 olarak yazıyor. Ama sizin bu tüy ödüllerinizi arttırıyor. Misal şuradan herhangi bir kilit olmaksızın stake ettiğinizde normalde 1x size tüy kazandırıyorken max'de stake ettiğinizde 5x kazandırıyor. Bu şekilde daha fazla çarpanlarla size aslında şey yapıyor diyebilirim. Daha fazla tüy kazanmanızı sağlıyor. Daha fazla kendi ödüllerinden kazanmanızı sağlıyor Maxi modu aslında ama size APY oranı vermiyor. Bu da aslında sizin projeyi ne oranda destekleyip desteklememenize kalmış. Eğer atıyorum projeye yatırım yapmak istiyorsanız ama çok güvenmiyorsanız o zaman buradan hani klasik kısmından siteye girip bir APY oranından faydalanabilirsiniz.
Veya ben direkt projenin tüyünü farmlayacağım gibisinden söylüyorsanız da maxi kısmını kullanabilirsiniz. Ki yani projeye katılınıyorsa da maxi kısmını kullanmak bana daha mantıklı geliyor zaten. Buradan portföyümüzü görüntüleyebiliyoruz. İşte ne kadar yatırdık, ne kadar bakiyemiz var vesaire vesaire. Tüylerimizi görüntüleyebiliyoruz ki arkadaş davet ederek de buradan tüy alma olayları varmış. Onun dışında burada gene onların işbirliği içerisinde olduğu diğer projeleri gösteriyor ve şurada da genel datasını gösteriyor aslında. Buradan da gördüğünüz üzere yaklaşık 4.4 milyarlık bir transaction volume'u bulunuyor. Şimdi projenin şeyine bakmak, Launchpool'una bakmak gerekecek olursa direkt Binance TR'den ana sayfasından katılabiliyorsunuz. Mobilde olan arkadaşlar da zaten direkt mobil uygulamaya başlattığında Launchpool sekmesinden katılım sağlayabiliyorlar. Launchpool'a katılabilmeniz için yapmanız gereken aslında her zaman olduğu gibi Binance TR içerisinde BNB stake etmek. Herhangi bir miktarda herhangi bir stake ürününü kullanarak BNB kilitlediğinizde otomatik olarak Launchpool'a da katılmış oluyorsunuz. Hem BNB'nin AP oranından faydalanıyorsunuz hem de Launchpool'un ekstra ödüllerinden faydalanabiliyorsunuz. Bunun için de şuradaki biriktir staking kısmına girmeniz gerekiyor ve ondan sonrasında tokenlar arasından BNB'ye gelmeniz gerekiyor. Zaten direkt 3. sırada bulunuyor. Hani hiç bulamazsanız şuradan BNB diye aratabilirsiniz. Direkt olarak çıkıyor zaten gördüğünüz üzere. Burada kilitleme olaylarını bilmeyenler için kısaca özet geçeyim. 15 günlük, 30 günlük, 60 günlük, 90 günlük veya 120 günlük kilit süreleri bulunuyor. Bu sürelerden atıyorum 60 günü seçip kilitlerseniz sizin buraya kilitlediğiniz BNB'ler 60 gün boyunca kilitli kalıyor ve siz onunla dokunamıyorsunuz. Bu süre içerisinde herhangi bir Launchpool projesi gelirse BNB'leriniz otomatik olarak katılım sağlıyor ve size token kazandırmaya devam ediyor. Yani sadece bu Launchpool'a vesaire özel olmuyor. Bunun yanı sıra daha farklı bir AP oranı alıyorsunuz. Mesela 60 günlükte %0.23 iken işte 30 günlüğe düşürdüğünüzde AP oranı da o oranda düşüyor. Yani bu şekilde bir şey var. Ama genel olarak benim tavsiye ettiğim şey esnek olarak kilitlemeniz. Çünkü atıyorum BNB'de sonuçta koskocaman bir chain, koskocaman bir ağ. Elinizde buraya kilitlediğiniz BNB'ler size sonuçta her an lazım olabilir. Dolayısıyla esnek olarak kilitlediğinizde şu günlere göre kilitleme ile arasındaki en önemli farklardan birisi, mesela 15 günlük kilitlediğinizde 15 gün boyunca o token'a dokunamıyorsunuz. Gene size Launchpool'dan vesaire kazandırıyor ama atıyorum bir yerde BNB'niz lazım oldu. 15 gün boyunca çekemiyorsunuz. Çünkü kilitlemiş oluyorsunuz. Ama esnek olarak yaptığınızda hem Launchpool'a katılabiliyorsunuz, hem belli bir AP oranından faydalanabiliyorsunuz, hem de istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Bu bence gayet güzel bir özellik. Direkt olarak istediğinizde 7/24 çekim verebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey dediğim gibi. Genel olarak baktığınızda aslında Launchpool süreci bu şekilde 2 gün boyunca sürecek. Şu şekilde geri geleyim göstereyim. 2 gün boyunca sürmeye devam ediyor olacak ve bittikten sonrasında ayın 26'sında listeleme gerçekleşiyor olacak. Listelemeyi takiben zaten sizin spot hesaplarınıza ödüller dağıtılmış olacak. Oradan direkt olarak alım satımı yapabiliyor olacaksınız. O zaman genel olarak bu videoda bu kadar diyebiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.